Rahmetin duamda etsin tecelli. Mehmet'i dağlarda kırdırma yarab. Gazabın terörü yutsun temelli. Yurduma kumpaslar kurdurma yarab.
Asılsın Öcalan itinin postu, Gün yüzü görmesin eşi ve dostu. Olmasın kimsenin ülkeme kastı, Kalleşlere sefa sürdürme ya Rabbi.
Hainlerin bir bir ocağı sönsün, Hepsinin yuvası mezara dönsün. Vatansızlar sürüm sürüm sürünsün, Felç olup kalsınlar öldürme yarab.
Ne mutlu yürekten Türk'üm diyene, sevdamız vatandır aşkı bilene, kahrını yoldaş et yoldan dönene, ömründe bir kere güldürme yarab. Fitneye fesada uğratma bizi, İçte dışta yücelt dirliğimizi, bozdurma haine birliğimizi, bu cennet vatanı böldürme yarab.
Ak iken yüzümüz kara düşürme, Askerimi koru zora düşürme, Ana yüreğini kora düşürme, Gülleri dalında soldurma yarab.
Öndersiz bırakma Türk davasını, Derdimizin gönder her devasını. Bize düşman kimse ver belasını, Tövbesiz tek soluk aldırma ya Rabbi.
Şehitlik şereftir, gazilik yüce. Türkiye'm güneştir, öteler gece. Türk'ün göğsündeki imanlı güce, kahpe hançerleri çaldırma yarab.
Bitti. Dağılın, boş yapmayın.